Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Kuvayi Milliye şehri eğlensin mi? Konserlere devam mı? Biz en çok gençlerin belediyesiyiz. Her şey sizin için. İyi eğlenceler diliyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Çok güzeldi, çok eğlendirdi gerçekten.
Çok iyi bir festival oldu. Balıkesir'deki gençliğe yakışır oldu. Böyle bir festival gerekiyordu zaten Balıkesir gençliğine. Bundan dolayı belediye başkanına çok teşekkür ediyoruz.
Yücel Başkanıma gençlere değer verdiği için çok teşekkür ederim.
Yücel Başkanımıza teşekkür ederiz. Onun arkasındayız. Her zaman buradayız. Aktivitelere katılacağız.
Emeği geçenlere çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten iyi ki varlar. Bizleri düşündükleri için onları bol bol öpücük alıyorum.
Türkiye'nin de en genç belediye başkanı, belediye başkanımız, Yücel Başkanımız. Çok teşekkür ederim bunun için.
Yücel Başkanım teşekkür ederim.
Konser çok harikaydı. Yücel Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Gençleri her zaman önemsiyor.